Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay. Aynı hamurdan üç farklı şekilde hem içi çikolatalı, kuru üzümlü ve sade olarak kurabiye tarifi paylaşacağım. Şimdi ilk önce yoğurma kabıma bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, tüm malzemeleri ilave edip daha sonra karıştıracağım. Daha sonra iki adet yumurta, bir su bardağı ekşi krema kullandım. İsterseniz yoğurt da ilave edebilirsiniz. Bu aşamada tamamen tercih size kalmış. İster ekşi krema, isterseniz de bir su bardağı yoğurt. Şimdi ilk önce ilave ettiğim malzemeleri çırpıcı ile karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı sirke ilave edeceğim. Tekrardan biraz karıştıracağım. Ben üzüm sirkesi ilave ettim. İsterseniz elma sirkesi de ilave edebilirsiniz. Daha sonra içerisine bir su bardağı nişasta, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ilave edeceğim. İlk önce bunları biraz karıştıracağım. Daha sonra ununu ilave edeceğim. Güzelce karıştırdıktan sonra ilk önce üç su bardağı un ilave edeceğim. üç su bardağı un ilave ettim. Şimdi karıştırıp hamuru toparlayacağım. Hamurun kıvamı kulak memesi kıvamında olması gerekiyor. Artık bu aşamada elimle yoğurma işlemine geçtim. bir su bardağı un tekrardan ilave edeceğim. Henüz toplamda dört su bardağı un kullandım. Ununu her zaman az az ilave edip hamuru toparlayın. Çünkü kullandığınız un markasına göre de yumurtanın büyüklüğüne göre de un miktarı değişebilir.
Hamurun kıvamı biraz cıvık olduğu için bir su bardağı un tekrardan ilave edip hamuru toparlayacağım. Artık yeterli. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Şimdi ise hamuru toparladıktan sonra elimi yıkadım. Şimdi ilk önce yarısını çikolata hazırlayacağım. Benim kullandığım çikolata organik ev yapımı. Eğer isterseniz videosunu da paylaşabilirim. Bu şekilde gördüğünüz gibi siz de evde hazırlayabilirsiniz. Eğer isterseniz yorumlar kısmına yazarsanız daha detaylı videosunu paylaşırım. Şimdi ilk önce hamurdan biraz yuvarlak kopartıp yuvarlayacağım. Bu şekilde daha sonra elimizle biraz bastırarak içli köfte yapar gibi bu şekilde. Daha sonra içerisine biraz çikolatadan ilave edip bu şekilde kapatacağım. Tekrardan yuvarlayıp yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine ilave edeceğim. Bu şekilde gördüğünüz gibi içi çikolatalı, yapımı çok kolay kurabiye tarifimiz. Ben yarısını bu şekilde, yarısını kuru üzümlü, yarısını da sade olarak hazırlayacağım. Siz isterseniz hamurun yarısına kakao da ilave edebilirsiniz. İstediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Veya sade olarak yuvarlayıp üzerine susam da ilave edebilirsiniz. Farklı çeşitlerde kanalımda izleyebilirsiniz. Daha önce paylaşmıştım. Bu şekilde bir çay kaşığı ilave ettikten sonra yuvarlayıp tepsinin içerisine ilave edeceğim. Çikolatalıyı hazırladıktan sonra şimdi sade olarak sadece bu şekilde küçük ceviz büyüklüğünde yuvarlayıp tepsinin içerisine ilave edeceğim. Şimdi ise diğerini de bu şekilde yuvarlayıp içerisini çikolata dolgulu hazırlayacağım piştikten sonra. Ve yuvarladıktan sonra kapak yardımıyla orta kısmına bu şekilde bastıracağım.
Piştikten sonra orta kısmına çikolata ilave edeceğim. Tamamen istediğiniz çeşitlerde hazırlayabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Aynı hamurdan çeşit çeşit kurabiyeler hazırlayıp sunum yapabilirsiniz. Şimdi ilk tepsim artık hazır. Diğerini de kuru üzümlü hazırlayacağım. Bunu önceden ısıtılmış altı üst ayar yüz yetmiş dereceli fırına koyacağım. Hafif altı ve üzeri renk aldıktan sonra fırından çıkartacağım. Şimdi ise diğer kalan hamuruma biraz siyah ve beyaz kuru üzüm ilave ettim. Ve biraz karıştıracağım. Bunu da yine aynı şekilde, eğer kuru üzümlü seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bunu da aynı şekilde yuvarlak bu şekilde yuvarlayıp tepsinin içerisine ilave edeceğim. Kurabiyelerimiz de artık hazır. Ben sunumu hazırladım. Aynı hamurdan tam dört çeşit kurabiye tarifi paylaştım. Bu şekilde soğuduktan sonra orta kısmına çikolata ilave ettim. Bu şekilde hem kuru üzümlü, sade, içi çikolatalı. Gördüğünüz gibi kıyır kıyır, içi yumuşacık. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz like atıp ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.